Anneciğim, hadi ben çıkıyorum, görüşürüz. Oh mis.
Güle güle kızım.
Ben şu çorbayı Berat'a götürüp geliyorum.
Tamam. Ay Kader, sen de git kızım ablanla.
Anne şimdi beni çorbayla falan uğraştırmayın lütfen. Geç kaldım.
Tamam sorun değil, ben götürürüm.
Ay 5 dakika Kader, ne olur ya.
Olmaz bir tanem, olmaz. Görüşürüz.
Güle güle ablacığım.
Ay Kader.
Anne sorun değil, hemen götürüp geleceğim işte.
Ha ne demek sorun değil ya. Gördün işte sabah Kemal'e. Kızıyor çocuk. Şimdi yanlış falan anlayacak.
Anne, bir şey olmaz, görmüyor musun işte? Öyle sıradan bir durum değil ki. Ben gidiyorum. Sen de yat dinlen bakayım, tamam mı? Ben gelinceye kadar da kalkma.
Ay tamam.
Hadi çıktım ben, görüşürüz.
Bahar. Orada antrede Nazire'nin anahtarı var. Onu da al. Uyuyordur çocuk şimdi, kalkamaz.
Aldım. Berat! Berat! Duymuyor ya. Berat! Berat! Ya Berat ben geldim. Berat! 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 Uyuyor musun?
Abi hale bak. Paşanın bir de ayak işlerini yapıyoruz.
Yürek yangınım.
Yine içmişsin sen ya. Hiç iyi gözükmüyorsun.
Çok seviyorum seni.
İnanmıyorum, ateşin de var.
Yürek yangınım.
Berat iyi misin?
Berat! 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 Bahar? Ne işin var senin burada?
Ben hiç...
Ben öleyim de kurtulun. Ben aşkımla öleyim.
Ne yapıyorsun burada Bahar?
Nazire teyze Berat hasta dedi. Ben de çorba yapıp getirdim işte.
Hasta falan değil. Sarhoş, görmüyor musun? Leş gibi kokuyor.
Sarhoş değil. O dün içmiş biraz.
Neyse ne işte. Hadi eve git.
Bahar. Çok seviyorum ben seni, çok. Kimse beni o kadar sevmez seni. Kimse.
Git dedim Bahar.
Tamam ama ne olur sen de gel Kemal.
Eve git dedim Bahar.
Kemal.
Git dedim Bahar.